Batı Afrika ülkesi Senegal'de ülkenin dört bir tarafından toplanan çeşit çeşit bitki ve otlardan elde edilen ilaçlar halktan yoğun ilgi görüyor.
Türkiye'de halk arasında koca karı ilacı olarak adlandırılan ilaçlar Senegal'de oldukça revaçta. Bu ilaçlar dükkanlar ya da eczanelerde değil, belli aralıklarla kurulan ilaç pazarlarında satılıyor. Her gün yüzlerce insan sokaklardan aldıkları bu ilaçlarla hastalıklarına çare bulmaya çalışıyor. İlaçların satıcıları talepten memnun.
Beaucoup de produits.
Elimizde her türlü hastalık için ilaç bulunmakta. Birçok kişi bize geliyor. Cilt hastalıklarından kısırlığa kadar her türlü hastalığı tedavi edici ilaçlarımız var.
İlaçların birçok hastalığa şifa olduğu iddia ediliyor.
La personne vient, on les produits, il ne sera pas déçu.
Ben bu ilaçları yapmayı babamdan öğrendim. Bana göre bizim yaptığımız modern tıptan daha sağlıklı.
Il sera content quand il vient nous voir pour se faire soigner.
Modern tıpta tedavi olamayanlar ilk bize geliyor.
Et les clients qui viennent vers nous.
Yerel ilaçlar ne kadar etkilidir bilinmez ama sağlık imkanlarının yeterli olmadığı Senegal'de insanlar uzun yıllar daha bu ilaçlara umut bağlayacağa benziyor.